Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oh. Dünyaya geldim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oh. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oh. Aziz dostlar, geceniz mübarek olsun. Merhum Aşık Veysel'in dizelerini yorgun halimize rağmen terennüm etmeye çalıştık. Bartın Ankara, Ankara Bartın arasını mekik okuyoruz. Bir zaman da Kıbrıs Ankara, Ankara Kıbrıs arasını mekik okuduğumuz gibi. Bu hasret, bu gurbet, bu vuslat ne zaman bitecek?
Tek bir cevabı var. Rahman'ı, Rahim'in huzuruna Ya eyyetühen nefsü mutmainne, ey itminana ermiş nefis, Rabbin senden, sen Rabbinden razı olarak dön, kullarımın arasına gir ve cennetime gir hitabını duyduğumuzda bu yolculuk bitecek. Hitamuhu misk olsun. Rabbim razı olduğu anda bizi huzuruna alsın. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.